<laughs>
Let it go, Tonks. Let's go. The other dog's coming.
Küstü amına koyayım. Oğlum maymun bu keçinin tepesine biner sürer bu arada şempanze. Yani beni konuşturmayın şimdi. Şempanze polar bear'ın akşam mezesi olur. Küçük bir rakı da açar. Hipopotam alır. Rhino alır. Abi Silverback gorilla Kasovari'yi döver bu arada, artık o kadar da değil ya. Kasovari'nin tepesi böyle bir tane koyar, böyle alttan pestil gibi çıkar. Goril alır yani bunu. Net döver. Ox.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Ayı. Hiç belli, Jaguar da alabilir ya. Abi Jaguar da alabilir, bilmiyorum ya. Ya pençesi var bunun da, tamam bunun da pençesi var da bu daha atik bir hayvan. Bana şey gibi geliyor. Atik ve güçlü bir hayvan. Saf güçlü bir hayvanı döver gibi geliyor, bilmiyorum. Ama şimdi baktığımız zaman ayının derisi Jaguar'dan daha kalın. Tamam Jaguar vurdu carçur tüyümüğü var ama ayının. Ayı bana mısın demez gibi geliyor. Ayı alır ya, evet. Because steak Nasus mu? Evet. Hmm. Ayı. Dedim ama file ayı dedim. Leopar mı puma mı? Leopar mı alır puma mı alır?